Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir server tanıtımıyla birlikteyim. Yanımda kimse yok. Evet, başlayalım. Arkadaşlar, server bir faction serveri. Biraz yemeğimizi yiyelim. Slash menüden burada gizemli parça, değerli parça, metin taşı, yetenek, fırtına kazmaları falan var. Fırtına kazma ilk başta +0 alıyorsunuz. Sonra yükseltme eşyalarıyla geliştiriyorsunuz. Yükseltme eşyasını nasıl buluyorum derseniz Warp Lapis'e gidiyorsunuz. Burada kazarken size veriyor. Burada birazcık kasıyor niyeyse video. Ve yükseltme parçaları veriyor. Yükseltme parçalarıyla kazabiliyorsunuz. Değersiz eşyalar var. Onlar da tekrar slash menüden değersiz eşya değiş tokuşu var burada. Gizemli parçaların değiş tokuşu var bir de. Yetenek var. Boss'a gidip buradan yetenek alabiliyorsunuz. Bu şekilde. Başka neleri var? İşte bunlar var demiştim. İtem kutusu var. Yani kutular var bir de. Burada işte böyle item kutuları var. Bu kutuları da aynı şekilde var kutu parçası. Yani buraya gidip buradan kutu parçası toplayarak alabiliyorsunuz. Mesela ben sizin için bir iki tane kırayım. Böyle kırıyorsunuz. Direkt elinize kutu parçası geliyor böyle. Kaç tane kutu parçası toplamak gerekiyormuş? Mesela bakalım. 16 adet kutu parçası diyor. Bir tane de item kutusu alırsın diyor. Mesela ben şimdi 16 tane kazıp bir tane alalım. 8 tane kazmıştık. Şans kutusu, silah kutusu. Şans kutusundan alalım mesela bir tane. Tamam. Oldu sanırım. Olmuş. Hemen bir tane alalım. 6M para çıkardık. Mesela 6 milyon verdi. 6 milyon ne kadarmış? Yani kaç şansla almışım 6 milyonu? Yani 155 şansla 6 milyonluk parayı almışız. %60'lı almamız daha kolaymış ama onu vermemiş. %55'likten 6 milyon para çıktı mesela. Bunun gibi. Sonra slash menüden işte VIP bilgileri var işte burada. Lore VIP en iyisi. Protection yani koruma 250 kazma veriyor. Slash kit menüsünden kitlerimize bakalım. Normalde bununla başlıyorsunuz. Sonra bununla da bitiriyorsunuz. Ama VIP olursa Lore VIP'nin P250 seti var dediğim gibi. Gabı'nın da P70 seti var mesela. Bunun gibi.
Ne demiş? Ha, bana dememiş onu, yok. Arkadaşlar işte server böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.